Evet sevgili Küpe FM dinleyenleri, bir manşet kritikte daha sizlerle birlikteyiz. Bu hafta Manşet Özel'den merhaba diyoruz size. Çünkü şu anda İçişleri Bakanımız Sayın Abdülkadir Aksu canlı yayında stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sayın Aksu, bugün İstanbul'da çok yoğun bir programınız vardı ve bugün bizlerle birliktesiniz. Öncelikle arzu ederseniz bu program trafiğiyle ilgili görüşlerinizi alalım.
Tabii.
İstanbul'da neler yaptık, nasıl geçti bugünümüz? Buyurun.
Ben öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Çünkü aracılığınızla bütün Silivri demeyeceğim, bütün Trakyalı hemşerilerimize, dostlarımıza seslenme imkanını bulduk. Onun için teşekkür ediyorum. Gerçekten yoğun bir gün. Sabah 9.30'da Bağcılar ilçemizde bir kahvaltı düzenlenmişti. Oraya katıldım. Bağcılar İlçe Teşkilatımız, bütün ilçe yönetimi, belediye meclis üyeleri, belediye başkanımız, il genel meclis üyelerimiz, mahalle temsilcilerimiz, partimizin hanımlar komisyonu, gençlik komisyonu, kalabalık bir toplantı, kahvaltıyı birlikte yaptık. Onlara kısa da olsa bir hitapta bulunduk. Ondan sonra İstanbul İl Kongremize, birinci olan kongremize katıldım. Tabii bu çok önemliydi, İstanbul birinci İl olan kongremiz. Yeni bir partiyiz, yeni kurulduk. Daha bir yılı yeni doldurduk ve hemen ilk seçimde tek başımıza ve büyük bir çoğunlukla iktidar olduk. İşte iktidar partisinin İstanbul'dan 43 milletvekili çıkarmış partimizin birinci olan kongresi gayet güzel geçti. Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız katıldılar. Çok güzel bir konuşma yaptılar. Ve gayet vakur bir şekilde İstanbul'umuza, iktidar partimize yaraşır, yakışır bir kongre geçirdik. Kongrenin akabindendi hemen ben
Ümraniye'de bir program var.
Ümraniye Taşdelen'de Bayburtlar, bütün Bayburt Dernek ve vakıflarının müştereken düzenlediği bir piknik programı vardı. Oraya katıldık. Orada bölge milletvekili arkadaşlarımız da vardı. Onların yöresel kıyafetleri, otak, çadır ve yöresel yemeklerden tatma imkanı bulduk. Kısa bir konuşmada oradan yaptıktan sonra bildiğiniz gibi şimdi Silivri'deyiz.
Silivri
Silivri'ye girer girmez hemen Onur Hastanesi'nin açılışını yaptık.
Onur Hastanesi'nin açılışı vardı. Evet, arzu ederseniz yeni bir gündeme geçmeden önce Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kongrede yaptığı konuşmada 25 yaşa da seçme hakkını verilmesi, öyle bir müjde veriyorum gençlere bu şekliyle ifade etti.
Tabii
Bir şeyler söylemek ister misiniz bu konuyla ilgili?
biz seçim öncesi her fırsatta, her konuşmamızda gençlerin önünün açılması gerektiğini ve Seçme yaşı 18, seçilme yaşının da en az 30'dan 25'e çekilmesini ilan etmiştik, duyurmuştuk, söylemiştik. Bunun için ilk anayasa değişikliği teklifimizdeki orman yasası B2 dediğimiz ormanla ilgili bir değişiklik teklifimizle birlikte seçilebilme yaşını da 25'e indiren bir teklifle geldik. Ancak bildiğiniz gibi mecliste oylandı ama yeterli çoğunluk sağlanamadı. Sayın Cumhurbaşkanı bir kere daha incelensin, görüşülsün diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tekrar geri gönderdi. Ve şu anda meclisin gündeminde biz tekrar aynı teklifimizi getireceğiz. Yani biz gençlerin de artık önünün açılması sadece siyasi partilerin yönetiminde, karar organlarında değil, artık parlamentoya da girmeleri gerektiğine inanıyoruz.
Evet. Siz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İçişleri Bakanlığı'nı yürütüyorsunuz. Çok yoğun bir programınız var ve İstanbul Milletvekilisiniz. Dolayısıyla bölgemizde başkentten aktarmayı arzu ettiğiniz 6 aylık çalışma programını içeren belki çok kısa bir özet alabilir miyiz?
Tabii.
Başkentte neler oluyor?
Evet.
Gerçi vatandaşlarımız elbette çok yakın, yakın takip ediyorlar. Buyurun efendim.
Tabii ben hem İstanbul ve bu bölge milletvekiliyim. 3. bölge milletvekiliyim. Gelip çok dolaştım, gezdim. Çok sevdiğim ilçelerden biri Silivri. Ve ben seçim sırasında en çok geldiğim ilçeler Silivri, Çatalca, Büyükçekmece, Avcılar.
Avcılar. <laughs>
Yani bu ilçelerimize sık sık gelirdim. Yine buradayız. Tabii biz ne vaat ettiysek onu gerçekleştirmenin gayreti içerisindeyiz. Aziz vatandaşlarımıza şunu samimi olarak söylemek isterim. Bilsinler ki Ankara'da 24 saat vatandaşını düşünen, 24 saat vatandaşın sorunlarıyla ilgilenen bir hükümetleri var. Bütün gayretimiz, bütün amacımız vatandaşımıza biraz daha nasıl faydalı oluruz? Mesela seçim öncesi bilhassa memurlarımız, işçi emeklilerimiz, Bağkur emeklilerimizin durumlarının hiç de iç açıcı olmadığını, muhakkak düzeltilmesi gerektiğini altını çizerek söylüyorduk. Ve ilk iktidarımızın ilk icraatlarından biri de yine bildiğiniz gibi işçi emeklilerimiz, Bağkur emeklilerimizin emekli maaşlarını çok %100'ün üzerinde arttırdık. Tabii bir de çiftçilerimizin ve köylülerimizin durumlarının iyi olmadığını ve onlara da bir takım imkanlar verilmesi gerektiğini söyledik. Çiftçilerimiz için de ucuz mazot diyorduk hep. Konuştuğumuz her yerde çiftçilerimize ucuz mazot vereceğiz diyorduk ve bunu da yaptık. Çiftçilerimiz ucuz mazot almaya başladılar. Bir şey daha söylemiştik.
Çiftçilerimizin Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerine olan borçlarının da yeniden gözden geçirilmesi, ödeyemez duruma gelmişlerdi. Bu yüzden icra geliyordu, hacizler konuluyordu ve cezaevine bu borçlardan dolayı giren çiftçilerimiz, köylülerimiz vardı. Bu borçlarının da yeniden düzenlenmesi, değerlendirilmesi konusunda da yasamız çıkarıldı ve gözden geçirilmektedir. Tabii bir şey daha yine söylemiştik. Zorunlu tasarruf dediğimiz çalışanlardan zorunlu olarak kesilen kesintiler. Bunu da toptan biz hallederiz dedik ve ettik. Ana parayı dahil, hani her yıl nemaları değil de ana parasıyla ödemesini başladık ve yaptık. Tabii bütün bunların da ötesinde ve çok daha önemli olan bir konu var. Kamu yönetiminin yeniden yapılandırılmasıyla yerel yönetimlerin yeniden yapılandırılması. Bugün herkesin, her vatandaşımız, sokaktaki insandan Cumhurbaşkanımıza kadar en çok şikayetçi oldukları konuların başında çalışmayan bir kamu yönetimi, hantal bir kamu yönetimi, bütün yetkilerin merkezde toplandığı bir kamu yönetimi ve bunun düzeltilmesini. Yine herkesin şikayetçi olduğu bir yerel yönetim çalışamaz, işleyemez, hizmet yapamaz, vatandaşının mutat hizmetleri dahi götüremez, kendi işçisinin, memurunun maaşını, ücretini ödeyemez yerel yönetimler. Bundan süratle kurtulmamız lazım. Hizmetlerin vatandaşa süratli, ucuz gitmesi gerekir. Şeffaflığın esas olması gerekir diyoruz. Katılımcılığın esas olması gerekir diyoruz. Bu beldede yaşayan insanlar kendileriyle ilgili sorunlara katılsınlar, çözüm önerileri götürsünler, görüşleri alınsın diyoruz. Yine bu bölgedeki sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, kendileriyle ilgili meseleler yerel yönetim meclislerinde görüşülürken karar organlarına katılabilsinler, görüş açıklayabilsinler, çözüm önerileri getirebilsinler. İşte bunları gerçekleştirecek bir kamu yönetiminin yeniden yapılandırılmasıyla yerel yönetimlerin yeniden yapılandırılması çalışmalarımız hızla ilerlemektedir.
Şimdi bu konuda bir parantez açmak istiyorum ben. Her dönem, her iktidar döneminde yerel yönetimler yasa tasarısına yönelik bir takım söylemler ifade edilir ve tasarılar hazırlanır ama bir türlü çıkmaz. Dolayısıyla kamuda, özellikle yerel iktidarlarda yine olmayabilir kuşkusu hakimdi düne kadar. Tasarı ne zaman hayata geçmiş olacak? Önümüzde bir süreç var mı bununla ilgili?
Evet, tam haklısınız. Dediğiniz doğrudur. Ben de konuşmamın başına öyle dedim. Herkesin beklediği, her hükümetin programına aldığı, Her yapılan 5 yıllık kalkınma planlarının baş köşesine yazılan bu kamu yönetimi ve yerel yönetim reformunun bu defa yapılacağı konusunda artık herkes kanaat sahibi oldu. Çünkü bizim bu konudaki tutarlılığımız, bizim bu konudaki siyasi irademizin varlığı, bizim bu konudaki ısrar ve inadımız artık herkes bunun yapılacağı kanaatinde ama biz de arzu ediyoruz ki bir an önce yapılsın. Yani biz bu meclis tatile girmeden önce bu tasarıları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk etmeyi ve çıkarmayı düşünüyoruz.
Evet. Umarız bu dilekler en kısa sürede hayata geçmiş olur.
İnşallah.
Biliyoruz ki İçişleri Bakanı olarak çok yoğun bir programınız var. Dolayısıyla çok fazla vaktinizi almak istemiyor ve Küpe FM ailesi olarak teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ancak sesimizin ulaştığı Silivri'den Çerkezköy'e, Çorlu'dan Tekirdağ, Edirne'ye kadar tüm Küpe FM dinleyenlerine vermek istediğiniz mesajları almayı arzu ediyoruz ve programımızı noktalayacağız.
Ben de teşekkür ediyorum.
Buyurun efendim.
Şöyle güzel bir tabir var işte, Silivri'nin toprağı verimli, insanı sevimli. Gerçekten de öyledir. Ben bütün dinleyenlere, başta Silivri vatandaşlarım, hemşehrilerim olmak üzere herkese bu güzel İstanbul gününde sevgiler, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Küpe FM dinleyenleri, bir manşet kritikte daha birlikte olduk. Sayın İçişleri Bakanımız Abdülkadir Aksu stüdyoda konuğumuzdu. Haftaya yeni gündem, yeni konuklarla bir arada olmak dileğiyle. Hoşçakalın.